Süt dişleri çocuğun hem fiziksel hem de ruhsal gelişimini etkiler. Çocuklarımızın dişleri sabah kahvaltıdan sonra ve akşam yatmadan önce fırçalanmalıdır. Özellikle diş ve diş etinin birleşim yerleri fırçalanmalı.
Beslenme kişiye özeldir ve kişinin ihtiyaçlarına göre düzenlenir. Beyaz ekmek çok güzel ama maalesef ki hiçbir besin değeri yok. Kendimize bu kötülüğü yapmayalım. Kendimize iyi bakacağız ki çocuklarımıza da iyi bakabilelim. O yüzden kahvaltıyı atlamayalım.
Güzel bilgiler edindik. Bu tarz etkinliklerin, seminerlerin devam etmesini istiyoruz. Beylikdüzü Belediyesi'ne teşekkür ederiz.
Diş konusunda bilmediklerimi öğrendim. Bu benim için çok iyi oldu.
Seminere kızımla katıldım. Diş hekimimiz ve diyetisyenimiz çok güzel bilgiler verdi. Çok faydalı oldu. Çok teşekkür ediyorum belediyeye.